Herkese merhabalar. Avrupa için kış transfer dönemi noktalandı ve bizim Football Manager'da kadromuza kattığımız wonderkid'ler, geleceğe parlak oyuncular ya da çok genç olmasa da fiyat performans olarak çok üst düzeyde verim aldığımız bazı oyuncuların transfer olduklarını gördük ve bu oyuncuları Football Manager'da bir daha belki kadromuza katamayacağız ya da çok uygun fiyatlara olmayacaklar. Tabi bunun bir üzüntüsü var. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Listeye 5 tane oyuncu ekledim. Tabi bu 5 oyuncuyla sınırlı değil. Pek çok oyuncu var ama biraz eleyip 5 tane oyuncu da karar kıldım. Siz de bu transfer döneminde başka takıma transfer olduğunu gördüğünüz ve üzüldüğünüz, artık kadronuza transfer edemeyeceğinizi düşündüğünüz oyuncular varsa yorumlarda belirtirsiniz. İlk oyuncudan başlayalım. Kacper Kozlowski, 17 yaşındaki oyuncu. Potansiyel yeteneği fena değildi. 130-160 aralığıydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani 120-150 de olabilir ama bazı kariyerlerde gerçekten çok iyi seviyede çıkıyor. Zaten oyuncunun en büyük özelliği teknik kapasitesinin ve zihinsel özelliklerin üst düzey olması ki şu an 17 yaşında olmasına rağmen pas 14, teknik 13, vizyon 15. Yani ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz zaten oyuncunun. Fiziksel olarak da fena değil ama zihinsel ve teknik anlamda oyuncu takımı taşıyabilecek seviyeye gelebilecek bir oyuncu. Artık kariyerlerimizde kadromuza ne yazık ki katamayacağız. Çünkü Kacper Kozlowski Brighton'a 11 milyon euroya transfer oldu. Şu an için direkt Brighton'ın formasını giymiyor ama bir Belçika kulübünde kiralık olarak göreceğiz. Büyük ihtimalle bundan sonraki dönemlerde gelişimini pozitif bir yönde devam ettirebilirse İngiltere'de Kacper Kozlowski'yi takip edeceğiz. Matias Arezo herhalde son 3 yıldır falan 4 yıldır Football Manager'ın en çok transfer edilen oyuncularından birisidir Matias Arezo. Uçana kaçana yapıştırıp yapıştırıp düzinelerce gol atan bir oyuncu. Sürekliliği var. Gol atmayı çok seviyor. Boy çok uzun değil ama kafa topları da 16. Artık ne kadar becerikli bir oyuncu olduğunu siz görebiliyorsunuz ki henüz 18 yaşında ve bu oyuncu 22 yaşına geldiği zaman tam böyle full donanımlı bir santrafor oluyordu. Matias Arezo'nun transferi biraz öyle Atletico Madrid falan oldu, bir şeyler yazıldı ama Granada'ya imza attı ve 5 milyon euro bedelle. Yani saç baş yoldurtacak bir rakam 5 milyon euro. Eğer gerçekten FM'deki gibi olursa bu adam 5 milyon euro hiçbir şey değil bu oyuncu için. Evet, artık FM'ciler de Matias Arezo'dan vazgeçecek gibi gözüküyor ama önemli değil. Bir sürü oyuncu çıkacaktır muhtemelen. Giorgi Mamardashvili'ye bakalım. Çok dengesiz bir kaleciydi. Şu anlamda FM profili Tamamen baştan aşağıya randomdu. Yani her kariyerde farklı özelliklerde çıkabilirdi. Burada çeviklik 16 çıkmış, başka bir kariyerde 8 çıkabilirdi. Bu kadar dengesiz bir profili vardı. Ve Valencia'da kiralıktı. Valencia yanlış hatırlamıyorsam 800 bin euro bedelle kadrosuna kattı. 200 bin euro da kiralık ücreti ödemişlerdi. Yani 1 milyon euro civarı yanlış hatırlamıyorsam Valencia kadrosuna kattı. Artık bundan sonraki kariyerlerde, daha doğrusu devre arası gelecek olan resmi güncellemeden sonra Mamardashvili'nin daha oturaklı bir profili olacağını düşünüyorum. Artık özellikleri, fiziksel, zihinsel ve kalecilik özellikleri daha kaleciyi yansıtacak şekilde sahaya, oyuna yansıyacağını düşünüyorum. Çünkü hani gözlemlenebilecek kadar da şans aldığını düşünüyorum Mamardashvili'nin. Facundo Torres Fenerbahçe kariyerinde de almıştık. 16 milyon euroya serbest kalma bedeli vardı. Daha düşük ücretlere de imza attırabilme imkanı olan arkadaşlar varmış. Ben gördüm. Yine bir 10 numara, çok yetenekli, Güney Amerikalı. Yani özel yetenek, teknik, pas, ilk kontrol, dribbling, vizyon. Yani gerçekten 21 yaşında bir oyuncu için çok üst düzey özellikler değil ama aldığınız zaman performans alabileceğiniz bir oyuncuydu ve gelişimine devam eden, gelişimini de ilerleten bir oyuncuydu. Çok yetenekli bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. 6.8 milyon euroya Penarol'dan Amerika'nın Orlando takımına gitti. MLS'te top koşturacak. Güney Amerika'dan var birkaç tane daha transfer. Burada benim listemde olmayan işte Alan Velasco Dallas'a gitti. Bu tarz transferler artık MLS liginde yapılıyor. Yani Güney Amerika'da bazı oyuncuların ilk durağı artık böyle hani İspanya falan o taraflarken muhtemelen bu biraz daha Kuzey Amerika'ya doğru oyuncular gelip MLS'ten sonra Avrupa'ya gidecek olabilirler. Tabii bu da Avrupa'daki kulüplerin maliyetini arttıracak hamleler olabilir. Ve listedeki son oyuncu Patrick Berg. Tabii bu benim listemdeki son oyuncu. Çünkü 5 oyuncu seçmek istedim. Yani burada liste yaptım, şu gitti, bu gitti falan. Bayağı bir liste uzadı gitti. O yüzden 5'e düşürmek zorunda kaldım. Patrick Berg herhalde alıp da oynamayan, alıp verim almayan arkadaş kalmamıştır. İnanılmaz bir kararlılık. Yani ciddi anlamda çelik gibi zihinsel özellikleri olan bir adam. Sadece özel yetenek 9. Geri kalan bütün zihinsel özellikleriyle takımınıza geldiği anda işte takım oyunu, işte çalışkanlık, mücadele, artık ne derseniz deyin takımınıza seviye atlatacak bir oyuncu. Özel maçları sever, sürekliliği var, uyum problemi yaşamaz. Verdiğiniz her görevi yerine getirebilecek bir oyuncu.
Teknik anlamda belli bir seviyede, çok fazla beklentiniz olmayacak bir oyuncuydu ama zihinsel anlamda ve fiziksel anlamda takıma gerçekten katkısı olacak bir oyuncuydu. Zaten teknik anlamda da iyi olsaydı 23 yaşında Norveç Ligi'nde hala oynamazdı. Patrick Berg de 4,5 milyon euroya Lens kulübüne imza attı. Burada çok komik bir an oluştu. Raporda diyor ki sezon ortasında bu oyuncuyu satmak istemiyormuş Bodo Glimt ama sezon ortasında 4,5 milyon euroya Lens kulübüne transfer ettiler. Şimdiden bu tarz oyuncularla oynamaya alışmış arkadaşlar ki oyun planında mesela Patrick Berg 5 milyon euro verip hemen ön liberoya attığınız zaman belki de takımınızı ona göre kuruyordunuz. Ya da ne bileyim Facundo Torres, işte kaleci problemini hemen Mamardashvili ile çözüyordunuz ama artık bunlar olmayacak. Sizin de böyle artık kadronuzda göremeyeceğiniz ya da transfer olmasını üzüldüğünüz, ya ne güzel FM'de alıp kadromuza katıyorduk artık biraz daha zor alacağız dediğiniz oyuncular varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.